Gördüğünüz gibi. Çıkardım. Şimdi hemencik şöyle yerleşelim şuraya. Diyecekler ki otele mi geldiniz böyle yerleşiyorsunuz? Yerleşiriz mi soracağız Allah. Kitabımı alayım okuyayım. Evet arkadaşlar beni böyle göreceksiniz çünkü kitap okuyacağım maalesef. Kitabımı okudum. Şu çantamı da buraya koyayım. Üf ya. Ben bir yerleşemedim gitti. Üf, kıskandım bak şimdi. Ya niye kitap okuyorsun? Hani telefonu izleyecektik biz? Ben senin gibi öyle çok telefon bağımlısı değilim canım. Ben dersime çalışıyorum. Senin gibi takdir getirmemezlik yapmıyorum eve ben. Ben takdir belgesi, başarı belgesi falan alıyorum. Senin gibi bir tane başarı belgesiyle çıkmıyorum. Üf, bana ne be. Aa, hadi gel kanka. Aa kanka. Aa kanka. Aa kanka. Aa, <laughs> hadi şu ne yapıyorsun? İyi. Ben iyi işte ya, ne yapalım. Her zamanki şeyimizi yapıyorum. Her zaman yapsam yapıyorum. Ne yapacağım başka? Ha. Biz de burada oturmaya gelmiştik. Siz ne yapıyorsunuz? Siz niye yerde oturuyorsunuz? Ya biz ne bileyim böyle burada oturma yerleri olduğunu bilmiyorduk ha. Gelsenize. Tamam geleyim. Ay çok güzel kahve de almışsınız. Evet evet kahve aldım. Bir dakika. Bence biz şuraya geçelim artık olmayacak. Ne dersin? Ne bileyim. Gel. Biz buraya geçelim. Vlog mu çekiyorsun? Aa merhaba. <laughs> Merhaba. Hadi gel kanka şu kitabı bırak. Son. Evet arkadaşlar gelin şimdi siz benden. Telefonumuzu da alalım. Ben de telefonumu alayım. Kanka bak şimdi biliyor musun? Bilmiyorum da şurada hemen market var. Oradan bir şey alalım mı? Ne? İçecek falan alalım. Ne dersin? Olur. Sorun değil benim için. Hadi gelin gidelim hadi. Gelin aynen. Biz almamıza gerek yok. Kahvemiz var bizim. Ay alın bir şey olmaz ya. Tamam tamam. <gasps> Aa pankekler var yapmışlar. Tamam bir tane alayım ben şunu. Bir dakika ben telefonu bırakıp geliyorum ben de. Bak sakın beni arkadaşımın yanında ben bunu aldım, ben şunu aldım deme, tamam mı? Tamam beklemem Allah Allah. Paran yok mu senin? Var da sen kendi paranı biriktirmeyi bir öğren ondan sonra. Hadi almıyorsun zaten, ben kendi arkadaşım alıyorum. Gel kanka. Ben alırım ama sana almayacağım. Çünkü onun parası yok biliyor musun? Onun para biriktiremiyor. Sürekli harcıyor. Tamam tamam. Tamam. Rezil etme arkadaşım arkadaş. Evet arkadaşlar şimdi buraya koyacağım. Evet arkadaşlar ben de sizi buraya koyacağım. Alışveriş yapacağım da 1000 liraya. Ben alıyorum da o alışveriş. Alın siz de. Tamam biz de bunu alalım bari.
Aslında evet ya, ben de bunu alalım. Hem şöyle üçümüz bir şey yeriz. Daha güzel. Aynen. Kaç TL? 1 dolar. 3 dolar. Tamam. Teşekkürler. Bay bay. Gidelim kankalar. Sen kal orada. Ya öf, beni bekle. Üf, Allah Allah, önce sen beni beklemeyi öğren. Evet, şimdi yiyeceğiz. Şöyle alayım ben şöyle hemen şunları. Tamam. Üf, bir salak ya. Ay yine yaptım. Neyse boş ver. Çok çok güzel. Çok çok güzel ya bunlar. Yeter yeter, çok yedin. Hasta olacaksın. Sana ne? Oldu. Ben aldım onu. Tamam. Ne yapabilirim? Yeter bu kadar. Kalk hadi ye, sen de ye de bir yere gidelim. Nereye gideceğiz pardon? Burada. Ne bileyim nereye gideceğiz. Yani birazcık akıllı düşün. Ne bileyim ben de nereye gideceğimizi bilmiyorum. Birazdan da kahve alacağız. Biz almamıza gerek yok. Zaten siz almanıza gerek yok zaten. Ben size bir şey demedim. Hadi yiyelim artık, gidelim ya. Kahve alalım. Bir yerde oturup içecek. Toplanalım mı? Ne deriz? Eve gidelim. Aradan 2 saat falan geçer. Neyse kankalar, hadi bay bay, biz gidiyoruz. Bay bay. Bay bay. Gittiler. Ben de toplayalım, eve gidelim. Arkadaşlar şöyle alacağım ya. Ay bir dakika, kapatmayacaktım. Hadi hazırlan. Yuh, o kadar hızlı hazırlandık ki. Gözüm yani kamaştı. Bana dalga geçme, tamam mı? Hadi yürüyelim. Aa bak valla çok güzeldi aynen bu arada. Buraları şey orman olarak düşünün. Burası da böyle ev gibi ya. Aynen bu arada. Böyle bir yer yapmışlar. Aa, durun durun hep. Hop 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 bekleyin. Oldu. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Kapıyı kapatır mısın? Peki. Şey, parayı ödemediniz. Ne? Piknik alanı paralı mıydı? Herkes kendi parasını ödüyor. Sonunda. Teşekkürler. Sen de senin telefonunu alayım. Benim ya şeyim yok ya. Ben alsam size. Ben onunkini öderim. Tamam peki. Teşekkür ederim abla. Bir şey değil. Gidebilirsiniz.
Ay yine geldiler. Ne oldu? Ne oldu? Siz basmadık, biz basmadık. Ne? Neyse boşver. Eğer şu siz böyle bir daha ödemeden çıkarsanız bu zil sizi durduracak, haberin lazer yapacak. Eğer geçerseniz öldürsünüz, haberiniz olsun. Ay kan! Ya biz bir şey yapmadık, ödedik. Burada kaldığınız için bir daha ödüyorsunuz. Öde, öde. Tamam ben seninkini ödedim. Ya öf, hadi gidelim. Düt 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 düt, biz gittik ki çoktan. Maalesef. Saat kaç? Ay kızları uyandırayım. He onlar bir şey pikniğe gitmiştim, doğru. Ay gel. Gel. Ağlama ağlama. Gel. Ağlama canım ağlama. Ne yapıyorsun ya? Önüne çıktım bir anda. Ya hadi aşağı inelim de yemek yapacağım, tamam.